Gel. Ha Gülru.
Merhaba.
Ha, ayağın hala kötü galiba.
Yok yani dünkünden daha iyi. Hatta çenem daha çok ağrıyor. Saatlerce susmadım değil mi?
İyi ki konuştun.
Ben de öyle düşünüyorum aslında. Hatta doyamadım konuşmaya. Akşam bir şeyler içelim mi? Hem belki bugün daha kutlama havasında geçer.
Senin gün saydığın bir düğünün yok mu? Yani ne bileyim yapman gerekenler, işte hazırlıklar, gelinlik, davetiyeler falan.
Ben istediğim her şeye zaman yaratabilirim.
Ben senin gibi değilim ama. Bu gece evde çalışacağım. Alo?
Tibet Bey, Gülfem Hanım burada.
Ne?
Çıldırmış gibi.
Nasıl?
Gülfem Sipahi kendi reyonunu yıkıyor. Mağazayı birbirine kattı. Güvenliği çağırayım mı?
Sakın, sakın güvenlik falan yok. Hemen geliyorum.
Tibet. Ne oldu?
Çöp kutusu getirin bana!
Gülfem? Gülfem.
Bu muydu misillemen?
Demiş sillemesi.
Bravo, çok sıkı çalışmışsın. Çok sıkı çalışmışsın. En kötüsü ne biliyor musun Tibet? Ne sözde arkadaşların fısıltıları, ne bütün bu insanların acıyan bakışları, ne de yaptırdığın o iğrenç magazin haberi.
Ne haberi? Ben haber falan yaptırmadım. Evet yaptıracaktım ama bütün basın bültenlerini geri çektim.
En kötüsü. Ha. Boş ver ya. Sen en kötüsünü duymayı bile hak etmiyorsun.
Gülfem. Gülfem.
Al, al bunları da çöpe atarsın. Gülfem Sipahi çöp oldu zaten.
Gülfem Sipahi çöp oldu.
Eşref Bey, iyi günler. Sizden bu ay gelen tüm satış ödemelerini geldikleri yere iade etmenizi istiyorum.
Ama Gülfem Hanım, o ödemelerle en az 2 aylık sipariş verildi. İade edersek siparişlerin parasını ödemek zorunda kalırız. Yani iptal edemeyecek kadar geciktik.
Ne diyorsam onu yapın Eşref Bey.
Ama bu durumda hesaplarımızın durumunu biliyorsunuz.
Biliyorum. Biliyorum iflas demek. Gerekli işlemleri başlatın lütfen. İlan edin. Gülfem Sipahi iflas etti.
Hepsi benim yüzümden.
Şşş.
Ben senin ne yaptığını biliyorum. Neden yaptığını da. Çaresiz bıraktım seni. Bana yardım edebileceğim bir yol bulamadım.
Ben kendimi asla affetmeyeceğim.
Sen benim tek arkadaşımsın. Tek. Lütfen keser misin şu zırlaklığı? Sen hala benim için çalışıyorsun değil mi?
Üf, Gülfem.
Gülfem Sipahi için yapacağın son bir işin var Cücü. Senden son bir şey istiyorum.
Gülfem, sen şimdi ne yapıyorsun? Bak bunu ben yapamam. Sen de yapamazsın.
Biliyorum Cücücüm, basın danışmanım olarak görevim bu değil ama...
Bir basın danışmanın olarak söylemiyorum. Arkadaşın olarak söylüyorum. Bu basbayağı alenen şey demek.
Biliyorum. Biliyorum. Ve yapıyorum.
Gülfem bak şimdi sen sarhoşsun ya biraz. Yarın ayık kafayla konuşalım olmaz mı? Gülfem nereye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.